Bamsı Beyrek hikayesini de geçiyor. Bala Hatun Şeyh Edebali'nin kızı. Osman Gazi bildiğiniz üzere Şeyh Edebali'nin zaviyesine sık sık gidermiş ve orada bir gün bir rüya görür. Hep Osmanlı'nın kuruluş hikayesi olarak o rüya anlatılır ya. Tüm dünyayı kapladığını anlatır.
Evet, o doğru doğru.
Şeyh Edebali'ye sabah kalktığı zaman Şeyh Edebali de Osman Gazi'ye müjdesini verir.
Hmm.
Bu senin ve ailenin büyük bir hükümranlık kuracağını, dünyayı yöneteceğini ve uzun yıllar bu tahtı sürdüreceğini, bu gücü sürdüreceğinin müjdesini verir. Ve bunun üzerine de kızım Bala Hatun senin helalindir der.
Vay, anladım. Güzel. Neyse ki düşündüğüm şık çıkmadı. Çok üzdürdüm. Ben de bu şeyle öğrenmiş oldum yani. Bilmiyordum gerçekten.
Siz belki gitmişsinizdir Şeyh Edebali'nin zaviyesine, şu anki yerine.
Yok, gitmedim fakat okudum.
Çok güzel bir ruh hali var. Çok güzel bir enerjisi var. Tavsiye ederim.
İlk fırsatta gideceğim. Evet.
Evet. Batu, sana geleceğim.
Evet. Tamamdır.
Müge Hanım, sizden başlayalım. Ne düşünüyorsunuz? Soru hakkında bilginiz var mıydı?
Bu soru hakkında yok. Benim de bir bilgim yoktu. Ama dediği gibi hani Dede Korkut hikayelerini hakikaten küçükken o da okudu. Ama hatırlaması zor yani bilmiyorsanız cevap vermek çok zor.
Evet. Haliyle 1 milyonluk soru.
Evet. Ama sonuç ne olursa olsun özellikle ben kendi payımı aldığımı düşünüyorum. Çünkü efendiliğiyle, duruşuyla, gülen yüzüyle insanların sizin takdirini kazandı. Benim için en büyük ödül bu zaten. Onunla gurur duyuyorum.
Biz de zaten gıyabınızda bundan bahsetmiştik efendim. Tekrar gerçekten emeklerinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Gurur duyuracak pırlanta gibi bir evlat Batu inşallah vatana, millete şu andan başladı zaten hayırlı olmaya. Bu katkıları inşallah katlanarak devam edecek diyorum.
İnşallah.